Önce aldattığınızı kabul edip hatırlamıyorum diyorsunuz. Sonra öbürü çıkıyor diyor ki hepsi bir oyundu. Abi ben nasıl bir şeyin içindeydim? Beni nasıl bir kaosun içine soktunuz siz? Ha?
Ben sana söyleyeyim mi olanı?
Beni nasıl bir kaosun içine soktunuz siz ya? Bir de çıkıp dedin ki ben senin için İstanbul'lara gelmedim mi, bilmem neler yapmadım mı? Yalnız mıydın? Yanında kim vardı? Ben. Değil mi? Herkesi karşına sen mi aldın? Yoksa beni aldattığını bildiğim halde ben mi herkesi karşıma aldım? Ha? Sen anca ne yaparsın biliyor musun? Şunda ya senin gözün. Çıkıp çıkıp izleyiciden rekor kırmaktan bahsediyorsun ya. Benim kırdığım rekorlar sana yeter. Senin hırsının sebebi benim kırdığım rekorlar. Masum aşık çocuk rolleri de bitti. Tüm gerçekleri kendi ağzıyla Buse çıktı ve anlattı. Hepsi bir oyundu. Oyun, büyü size oynandı. Aylarca aşık taklidi yapılırken ben gerçekleri biliyordum.